Efendim merhabalar. Bir zaman sizinle beraber olamadık. Yani böyle bir iki hafta kadar falan olamadık. Çünkü bunun bir sebebi var. Zaten hani o son videoyu izleyenler onu biliyorlar ama izlemeyenler için söyleyelim. Çin'in Shaanxi eyaletindeydim. Orada Yan'an ve Yulin şehirlerini gezdik. Sadece Yan'an ve Yulin'i gezmedim. Orada bir 5 gün gezdim. Geldim. Bir gün kaldım Beijing'de. Sonra Şanghay'a gittik. Bütün bunlarla ilgili videolar yavaş yavaş hazırlanıyor. Yani diyebilirsiniz ki hadi sallama, nereden bilelim oralara gittiğini, yattın. Hayır, yatmadık, çalıştık ve oranın onlarla ilgili çektiğimiz videoları da zaten yakında biraz biraz ben kendi sosyal medyamda da paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Hem kendim hem CGTN'in sosyal medya hesaplarında. Bu arada bu videoda dahil olmak üzere seyretmeden hemen beğenmeye başlayın. Allah aşkınıza. Ondan sonra Muza video çekmiyorsun. Beğendikçe siz bu videoları izlemeden mi beğenelim? İzlemeden beğen. Ne olur bir yaralı parmağı da söylemeyeyim hadi. Yaralı parmağı da bir sar, bir pansuman ne olacak yani? İzlemeden beğenin ki hemen o beğenme sayıları arttıkça da daha çok izleme imkanı olsun. Bilmeyen insanlara da ulaşma imkanı olsun. Diyelim zaman da kısıtlı olduğu için hemen bir an önce başlayalım. Ben buraları gezdim tozdum derken ama bazı insanlar gezmek isteseler bile Türkiye'de gezme imkanı bulamıyorlar. Hadi bırak gezmeyi, iş için mesela doktor adam bir konferansa katılmak istiyor ya da bir öğrenci vizesi yetişmiyor. Schengen'den bahsediyorum. İş adamı fuara katılacak, fuara katılamıyor. Neden? Çünkü Almanya vize vermiyor. Peki Almanya niye vermiyor? Almanya'nın bu davranış, hani vizeyi reddetme nedeni ne? Nedeni çok basit. Sen ülkene iti, uğursuzu, arsızı, yolsuzu ne kadar insanı toplarsan, bir de onların üstüne üstlük efendim onlar bizim kardeşimizdir, dünyadan ah yazık mazlumlar, dünyayı çekiyorlar orada. Kalk kalk kalk, sen de gel. Sen niye orada duruyorsun? Yazık günah, kalk gel dersen, onların hepsine bir de pasaportla verirsen Türk pasaportu, ondan sonra o pasaportla da onlar Almanya'ya gitmek isterse Alman da der ki dur kardeşim ne oluyor bu, nereden geldiniz siz der. Adam ülkesinde sokmak istemez. Bu kadar basit, sokmak istemediği zaman ay, ayrımcılık yapıyor diyemezsin. Sen istediğini sok ülkene. Adam sokmak istemiyor. Bu kadar ülkesini koruyor. Sen de korusaydın. Sen cümbür cemaat dünyadaki ne kadar mazlum var hepsini istersen. Özellikle şimdi doktor, öğrenci, iş adamı dedim ya. Bu insanların arasında Almanya vize, Schengen vizesi vermedi diye sinirlenenler, itiraz edenler, bağıranlar, çağıranlar varsa ki ama bunlar da eğer dünyanın her yerindeki ne kadar mazlum varsa gel, nerede olursan gel politikasıyla ülkemize davet edilmelerine itiraz etmedilerse, kabul ettilerse, yazık günah gariban onlar, din kardeşleri gelecekler tabii dedilerse şimdiki sonuca da katlanmak zorundalar. Oturacaklar oturdukları yerde. Hem öyle deyip de hem de ondan sonra dönüp Almanya'ya kızma lüksüne sahip değilse. Aslında lüks değil de bu daha başka bir şey. Evet, Schengen vizesi almak için başvuruları zaten Almanya uzun zamandır reddediyordu. Ama şimdi bir de bu redde itiraz eden insanların itiraz sürecini askıya almış.
2025 yılına kadar uzattığını söylemiş. Demiş ki yani eskiden şöyle oluyor. Bana Schengen vizesi vermiyor, ben de gidiyorum, itiraz ediyorum. Diyor ki itirazını inceleyeceğiz. Şimdi incelemeyi de incelemeyeceğiz diyor. <laughs> Yani 2025 yılına kadar falan itiraz kabul etmiyoruz demiş. Fakat haberi aldığım yer öyle bir salak bir dille yazmış ki şöyle diyor. Türk vatandaşlarını Çin ve Fas vatandaşlarıyla aynı kefeye koyan Almanya, bak şimdi. Sen kimsin? Yani haberi yazan salağa söylüyorum. Sen kimsin? Yani ayrımcı dile bakan, belki Çin'de olduğum için, artık burada da çok fazla arkadaş edindiğim için otomatik bir savunma mekanizması mı gelişti? Ne oluyor? Çin ve Fas vatandaş. Şimdi Çin vatandaşlarının ya da Fas vatandaşlarının senden ne geri kalır yanı var? Ne? Hadi Fas'ı geri kaldı diye görüyorsun. Çin'i nasıl geri? Adamlar dünyadan aya ayak basan 4 ülkeden biri oldular. Yani ayın karanlık yüzüne bastılar. Yaptıkları gelişmeler son yıllarda arşo alaya çıktı. Bilmeyen artık geri zekalıdır. Yani bu haberi yapan da bir şekilde geri zekalıdır. Sen adam demez mi ki sana ya sen kimsin kardeşim? Benle aynı kefeye koydu. <laughs> Yani beni küçümser haliyle. Daha da şeyler söylüyor da söylemeyeyim neyse. Evet, Almanya'da tabii buna açıklama yapmış. Demiş ki aslında itirazları reddediyoruz. İtiraz sürecini 2025'e kadar ama bunun sebebi demiş pandemi nedeniyle seyahat kısıtlaması kalktı ya pandemiden sonra. Seyahatler çok arttı. Dolayısıyla eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Tabii yersen derler ya, yersen yani. Almanya yerden göğe kadar haklısın kardeşim. Hiç boş verme tabii. Müstahak bize verme. Evet. Madem hani biraz önce şeyden bahsettim ya. Ha bu arada Almanya'da derken ona geçmeden onu kesin söyleyeyim. Bir Almanya'da bir kadın var. Bugünlerde habire Instagram'da görüyorum. Domates domates dediniz, şu kadar yaptınız, nazara değdi, domates de 5 euro oldu. Ya o hanımefendi bilmem izler mi beni bilmiyorum ama kadın senin videon benim ikide bile benim karşıma niye çıkıyor ki acaba? Yani ben sen ve senin gibilerin videolarını görmek istemiyorum. Bir tiksinti falan duyuyorum ama habire ne kadar tiksindiğim tip varsa habire onların videoları karşıma çıkıyor. Çok izlediğim için hani böyle de bir mazoşist bir yanı var. Zevk mi alıyorum ne sinirlendikçe? Tansiyonum çıkıyor, gene de izliyorum. Tutturmuş bu domates 5 euro. Biliyor musunuz mu? 5 euro. Alamıyorum. Ay ah kıyamam ben sana. 5 euro çok pahalı. Bizde de 55 lira. Yani 5 euro 55 yani. Sen 5 para veriyorsun, ben 55 para veriyorum. Ama almıyor tabii onu, o yüzden daha fazla detayla programın süresini yiyemem senin için. Peki bu arada Almanya'da iş başvurusu için gidenler falan onlar da vize alamıyorlar. Hatta bazılarının işleri kabul ediliyor. İş yerinden diyor ki gel, nasıl geleyim, vize vermiyor hükümetin. Öyle bir sıkıntı da yaşıyor. Dolayısıyla bu çalışmak isteyenler de zor duruma düşüyor ama yeni bir iş imkanı en azından Çin'den gelebilir. Çin'in BYD firması biliyorsunuz elektrikli otomobil üretiyor BYD.
Türkiye'de fabrika açacak. Ona özel bazı uygulamalar, haklar tanınmıştı. Şimdi Çinlerin bir başka otomobil firması Chery bir fabrika kuruyor. O da Samsun'da kuracakmış. Organize Sanayi Bölgesi de bir fabrika kuracak. Onun için Chery için özel bir kamu arazisinde genişleme izni verilecekmiş. Merak ettim, ne demek bu kamu arazisinde genişleme izni? Yani hani bunun bir duru var mı? Atıyorum bana bu kadar bir arazi verdiler Chery olarak. Ondan sonra bu bana yetmedi. Biraz daha koydum, biraz daha koydum, öne de koydum, arkaya da. Hani Türk mantığında böyledir ya, böyle katma, atma, asma kat çıktım, asmaya kata bir tane daha çıktım falan. Devlete para ödenmeyeceği eklenmiş, kamu arazisinde genişleyebileceği konusunda uyarılmış. Herkes anlaşmış bu arada. Sadece CHP bir şerh koymuş. CHP demiş ki tamam genişleme uygundur. Sonuçta Türkiye'ye yatırım yapacak ve iş imkanı olacak. Ama genişlenen alanlarda fabrikanın tarım arazileri de var. Dolayısıyla bu tarımsal üretimi riske sokabilir diye bir şerh koymuş. Evet, aman lütfen riske miske sokmasın, dediğimiz gibi bir domatesin 55 lira olduğunu duyuyorum. Yani bizimkiler, Türkiye'dekiler söylüyorlar. Domates şu kadar oldu, bilmem bu kadar oldu. Yani dolayısıyla bu tarımsal arazileri biz ne kadar böyle meşgul edersek, kapatırsak başka şeylerle gıda fiyatları daha da yükselir. Bizim de daha fazla yükselirse artık gıdayı değil birbirimizi yer hale gelmemiz kaçınılmaz olur. Peki bu işten demişken hani böyle Samsun organize bu fabrikalar açılsın ki bizim ülkemizdeki işsiz gençler de belki iş, belki değil kesinlikle daha rahat iş bulurlar. Yani iş imkanları artar. İş imkanları artar derken yapay zeka ile ilgili bir haber gördüm bu hafta. Yapay zeka teknolojileri, endüstrileri iş piyasasını büyük ölçüde şok etmiş. Yani hani iş arayan gençlerin iş imkanları, perspektifleri, eleman arayan şirketlerin perspektifi komple değişmiş. Çünkü yapay zekanın muazzam bir etkisi var bazı sektörlerde. Mesela büro sektörlerinde, müşteri hizmetlerinde, hizmet sektörlerinde. Yani kasiyerlerin sayıları gitgide azalıyor, müşteri temsilcilerinin sayıları gitgide azalıyor. Neden? Çünkü yapay zeka teknolojileri orada devreye giriyor. Dolayısıyla yapay zekayı tabii şey gibi görenler var. Lan oğlum bu neresi iyi Allah aşkına? İşsiz güçsüz mü bıraktı? Bazılarımıza çok güzel gelebiliyor ilk başta. Ay ne güzel abi vallahi açtım karşıma bot çıktım. Bir güzel derdimi anlattım falan. Bazen de öyle bir güzel derdini anlatamıyorsun. Karşındaki bot insanı çıldırtabiliyor. Yani sana söylüyor defalarca işte şöyle şöyle yapalım diyorsun. Başka ne konuda yardımcı olabilirim? Bu konuda olamadın ki başka konuda olacaksın. Desen karşındaki insan sana cevap verir. Gerçi sen diyorsun ama o karşındaki robot olduğu için o seni hiç iplemiyor. Bu konuda yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? Olmadın ki kardeşim, seni Allah belanı versin. Şöyle yapar mısın diyorsun. Başka konuda yapacağım. Umursamıyor. İnsan olsa lütfen doğru konuşun, kayda alıyorum. <laughs> Ama hiç olmazsa seni tetiklersen bir daha bir daha böyle yardırırsın falan, bir içini dökersin. Peki Dünya Bankası tarafından bu ayın başında bir rapor yayınlanmış.
Raporda yapay zekanın özellikle Doğu Asya ve Pasifik ülkelerinde ki buradaki işler üzerinde etkili. Yani işte Çin de bunlardan biri ki Çin hatta başı çeken ülkelerden bir tanesi. Burada yapay zeka bayağı fazla kullanılmakta. İşte en son gittiğim otelde mesela siz odanızdan çıkmayın, yemeği size gönderin, biraz da rahatsızdım. Tamam dedim, hiç merak etmeyin zaten biraz sonra bana saati de söylediler. Şu şu sürede daha önce odanızın telefonu çalacak, robot yemeği odanıza getirecek dedi. Oraya da bir tane koymuşlar böyle. Yavrum bıdı bıdı her şeyi de o yapıyor. Garibim ağzı var dili yok derler ya. O süresi geldiği zaman temizlik yapacağını anlıyor. Bir şeyler söylüyor. Tırrrr gidiyor oraları temizliyor. Biliyor. Kendi kendine asansöre biniyor. <laughs> Asansörde tam ineceğim bir baktım cıvırt kapı açıldı. Bu önce benim inmemi bekliyor. Orada bir şeyler söylüyor herhalde. Lütfen önce siz inin mi diyor. Ne diyorsa. <laughs> Ben önce indim. Ondan sonra o gene konuşa konuşa içeri girdi. Belki arkamdan Allah belanı versin. Bir şey de anladığı yok bu yabancıların falan dedi girdi. Gidiyor temizliğini yapıyor. Tekrar hop yerine gidiyor yerleşiyor. Ondan sonra yemek siparişi verdiğinde ona koyuyorlar. Hop katlara gidiyor. O buluyor kaçıncı katta yerleşiyor falan. Yani dolayısıyla işte hizmet sektöründe birçok insan belki işsiz kalacak. Bunun yerine Çin'de de iş, daha doğrusu eleman şeyleri, siteleri, portalları, web siteleri. Onlar da tabii yapılan araştırmaları sonucunda gençlere akıl veriyorlarmış. Diyorlarmış ki bu konuda daha şey yapın, ağırlık verin. Bu alanda ilerleyin. Yapay zeka, mevcut işinizi yapay zeka teknolojileriyle beraber harmanlayın. Çünkü iş buraya gidiyor. Sonra salak salak iş bulamıyoruz. Bulamazsın çünkü senin o aradığın sektörler, o basit eleman sektörleri yapay zeka yapıyor zaten. Kapıyor oraları. Ortalama bakın mesela Zhaopin'de bir şey açıklanmış. Derin öğrenmeyle ilgili pozisyonlarda %61 oranında bir artış varmış işte. Ve bunların ortalama aylık maaşı da 3370 dolar civarındaymış. Çok iyi bir para veriyor sonuçta. Gençler bu konuda yani işsizim işsizim deyip oturup düşünmeyecekler. Bu konuda çalışacaklar. Peki yapay zeka demişken bununla ilgili geçen hafta bir başka haber vardı. Polonya'dan bir haber vardı. Polonya'da da bir radyo istasyonu demiş ki ben bütün elemanlarımı çıkaracağım. Artık yayınlarıma yapay zekanın yapacağı anonslarla devam edeceğim. İşte bu noktaya da gelebiliyor. Yapay zekanın aslında en çok anlayamadığı şey ve beceremediği şey şu an iletişim. Yani evet iletişimi robotik bir şekilde yapıyor. Ama karşı insandaki insanla insan olmadığı için ve o duygulara sahip olmadığı için empati kuramıyor. Empati kuramayınca da böyle o dediğiniz ya işte karşında en son insanla robot karşılaşınca tamam tamam Allah kahretsin kapat deyip kapatıyorsun, anlaşamıyorsun bazen.
Şimdi bakıyorum böyle bir politika çizmiş ama ondan sonra 23 bin, 25 bin civarında bir imza kampanyası başlamış radyonun dinleyicileri tarafından. Demişler ki ya sen ne yapıyorsun? Yani biz orada kanlı canlı insan, onların anonsunu duymak istiyoruz. O sıcaklığı hissetmek istiyoruz. Yapay zekayı oraya oturttur, robot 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 konuşsun. Şimdi bunu dinliyoruz. Bugün hava ne kadar güzel. Yağmur yağacak birazdan, hazırlanın falan. Yani insan bu mesleklerde, daha doğrusu bazı mesleklerde ruh önemli. Yani ruhsuz bir sunucunun yaptığı yayını hiç kimse takip etmek istememiş ve tabii ki radyoda demiş ki amacımız yapay zeka hakkında bir tartışma başlatmaktı. Bunu başardık. Yayına devam etme deneyiminin 3 ay sürmesi planlanmıştı. Fakat bunu başardığımız için gerek duymuyoruz. Elemanlarımızla devam edeceğiz. Yani yemedi de. <laughs> Onu açıklayamamış. Vallahi biz böyle bir halt yiyecektik ama yemedi. Baştan pişman, Allah kahretsin. Tamam, yapay zekayla falan devam etmeyeceğiz. Deneyimiz başarılı. Kardeşim daha deneyin başlamamış ki nasıl başarılı olduğunu inandın. Evet. Vatandaşın tepkisi, tepki çok önemli. Eğer koyun gibi oturursan oturduğun yerde kalırsın. Böyle yaptıkça yapmaya devam eder. Her yerde karşında. Yani sadece siyasetçiler değil. İşte bak bir radyo sahibi Polonya'da. Adam önce horozlanmış, elemanlarımın hepsini çıkarıyorum, yapay zeka koyuyorum falan. Fakat dinleyicilerin hepsi bir tepki gösterince ne oluyor? Hop kuyruğu kıstırıyor. Ondan sonra paşa paşa geriye dönüyor. Bu sosyal medyada gördüğümüz tweetler, bu o narin cinayetinde falan. Eğer o kadar büyük bir sosyal patlama olmasaydı, insanlar o Twitter'da saldırmasalardı, o cinayetlere falan bazen görüyorsunuz. Adam bilmem ne işte bir şey istiyor, ne imza koşuluyla çıktı falan. Çıldırıyorsun. Bütün insanlar tweet atıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun savcı tekrar tutuklama kararı çıktı falan. Yani o tepkiler çok önemli. Peki Çin'den başka bir haber var. 18 hektarlık bir alanı kaplayan fabrika PO insanlı test uçuşunu Eylül ayında tamamlayan kara uçak gemisinin yıl sonuna kadar ön satışları başlaması planlanıyormuş. Yıllık 10.000 adet kapasitesi varmış. Güney Çin'in Guangdong eyaletinin başkenti Guangzhou'da. Guangzhou çok bilindik bir şehir herhalde. Ben de çok adını duyuyorum. Daha gelişmiş bir ticaret şehri herhalde Guangzhou. Daha gitme imkanım olmadı. Evet. Burada bir fabrika. Bu kara uçak gemisi. Yani artık Çin karayoluyla bitiyor. Bitti o, bitti. Ben diyor karayolunu bitirdim. Ben uçuyorum. Ondan sonra o ilk haberdeki gibi salak da diyor ki Almanya, Çin ve Fas'ta vatandaşlarıyla Türkleri bir aynı kefeye koyuyor. Salak. <laughs> Gidin salak. <laughs> Hey yarabbi ya. Adam ne diyorum bak, uçak gökyüzünde uçmaya başlıyor taksileri adamların. Çin'in başkenti Pekin. 2007 yılına kadar alçak irtifa ekonomisi, alçak irtifa ekonomisi dedikleri bu uçan taksiler, uçan hava araçları daha doğrusu. 5000'den fazla işletmeye ev sahipliği yapmayı düşünüyormuş Pekin yönetimi. Bunlar içinde işte bu alanda yatırım yapacak 5000'den fazla işletme. Acil kurtarma, yani bununla ne yapılabilir? İşte ekspres teslimat ki Şangay'da bununla ilgili çok güzel bir video çektik. Göreceksiniz. Oturduğunuz yerde Hamburger, drone geldi, bana hamburgerimi verdi. Parkın ortasında bir güzel hamburgerimi yedim. Bunun videolarını göreceksiniz. Bunun gibi yani acil ekspres kargolar, sağlık hizmetleri, belki acil kurtarma, mesela bir şey lazım, yok hemen aradım, hop belki drone gelecek ya da hava taksiyle sağlık ekibi gelecek, inecek falan. Bunları senaryolarını geliştiriyormuş Pekin hükümeti. Sadece daha doğrusu Pekin'de değil, Çin'in genelinde çok yakın zamanda başlayacaktır bu. Bu arada Çin'de aynı zamanda bir de robot köpekler vardı. Bununla ilgili bir video gördüm geçen hafta. Neredeydi? Shandong eyaletinde. Shandong eyaletinde Taiyan'da popüler turizm merkezi Taishan Dağı. Erhan doğru söylüyor muyum? Taishan Dağı mı? Taishan Dağı. Evet. Taishan Dağı'nda atıkların taşınmasında yardımcı oluyormuş bu robot köpekler. Çok şekerler. O böyle merdivenleri tıp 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 tırmalıyorlar ve insan denilen pisliğin, yani biz pislik bir canlıyız. Sağa sola bıraktığımız o pislikleri arkamızdan, hani kıçımızı topluyorlar derler ya. Hayvan böyle gidiyor galiba. Lop, gidiyor lop, onun kıçımızı topluyor. Bir de hayvanı uzaktan biraz da maymuna çevirmişler. Amuda kalkıyor, bilmem ne yapıyor falan. Tabii şov. Ama bu köpekler, robot köpekler bu dağın temizliğinde kullanılmaya başlanmış Çin'de. Yakında artık her yerde görürüz zaten. Sadece hani böyle polisiye şeylerde görüyoruz ya, sadece onunla sınırlı değil yani. Türkiye'de bir haber. Hava kalitesi karnesi. Ne çıkmış? Kötü çıkmıştı mutlaka. Sonra bana diyor ki kötümsersin bu. Yani iyimser bir şey görmüyorum ki. Nüfusun, bak işte tamam. Nüfusun %92'sinden fazlası, Türkiye'de nüfusun %92'sinden fazlası, yani hepimiz neredeyse Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre belirlenen havadan daha kötü, daha kirli bir hava soluyormuşuz. İstanbullular 2022 yılı boyunca ortalama bla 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 bla. Dünya Sağlık Örgütü, yani bu da bir değer veriyor. Kafa karıştırmayalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği o kılavuz değerin 2,5 katı kirliliğe maruz kalmışız. Dünya Sağlık Örgütü bir şey belirlemiş. İstanbullular onun 2,5 katı fazlasına maruz kalmış. Ankaralılar şuraya bak. Ankara'da da öyle. Yani ortalama 38,41 şeyde İstanbul'da, Ankara'da 39 küsür, İzmirliler daha da beter, 45 küsür. <laughs> İzmirliler, siz neredeyse %92'den %94'lere falan çıktınız. Ya Allah yardımcımız olsun. Dünya Meteoroloji Örgütü de bir açıklama yapmış bu hafta. Sera gazı yoğunluğu 2023'te rekor seviyeye ulaşmış. Bu sera gazında da bir zamanlar durduk, inekleri falan, büyükbaş hayvanları suçladık. Hatırlıyor musunuz? Dedik ki fazla osuruyorlar. Ya bunlar çok çimen yiyorlar, bilmem ne yiyorlar. Bu büyükbaş hayvanlar çok osurduğu için ne oluyor? Bu sefer sera gazı artıyor. Yani insanoğlu kendi mabadına hakim olacağına, kendi yediği haltları engelleyeceğine utanmadan oturdu ineğin, efendimsi koyunun, domuzun osurmasına taktı. Ya onlara yasa çıkarmaya çalışanlar, vallahi Hollanda hükümeti çıkardı, Yeni Zelanda hükümeti çıkardı falan. Yani uğraştı.
Evet, bu arada kendileriyle de ilgili bir şeyler yapıyorlar ama büyükbaş hayvanların da osurmalarını engelleyecek, yani gaz çıkar, kibar söyleyelim, gaz çıkarmalarını engelleyecek bir şeyler arıyorlar. Evet, aynı zamanda sıcaklık artışı sanayi öncesi dönem ortalamasının 1,5 santigrat derece sınırlama yönünde Paris'e ulaşamazsınız. Sanayi öncesi döneme nasıl gideceğiz abi? Yani öyle bir şey olabilir mi? Ha ama bu arada çok çaba gösteren ülkeler yok mu? Var hakikaten. Yani gerçekten mesela benim de şu an yaşadığım ülkede Çin'de bakıyorum üretimin daha kaliteli olabilmesi için zaten onlar son zamanlarda yaptıkları bir açıklamada yüksek kaliteli üretim diyorlar. Mesela bu gezdiğimiz Yan'an'de, Yulin'de kömürle ilgili Erhan hangi şehirde gezmiştik? Biz kömür fabrikalarının olduğu şehir Yan'an miydi, Yulin miydi? Yulin'de miydi? Mesela orada fabrikaları gezdik. Onun videosunu da paylaşmıştım hatta. Yani oradaki son teknolojiyi kullanarak hem gürültü patlamalarını engellemeleri hem çevreye verdikleri o karbon emisyonunu azaltmaları açısından çok iyi bir örnekti. Çin hükümeti 2015 yılında yeni bir kararname çıkarmış bununla ilgili. Ve işte bunun gibi yani ülkelerde üstüne düşeni yapıyorlar ama çok daha fazlasını yapmak zorundayız. Çünkü aynı yani hani şey diyemezsin, sana ne be, senin sınırların ayrı, benim sınırlarım ayrı. Ben burada istediğimi yapamaz. Avuç kadar yerde yaşıyoruz sonuçta gezegen olarak, herkes birbirine bağlı. Evet, son bir haber. Bu iyi bir araştırma aslında. Bayağı bir çalıştım bu hafta. Çünkü 4 kişilik bir ailede asgari yaşam elektrikle ilgili bir haberdi bu. Türkiye'de elektrik fiyatlarına zam gelecek mi gelmeyecek mi? Zaten zırt pırt geliyor ama şimdi yeni bir zam gelmeyecekmiş ama aslında bu bir dolaylı zammış anlatıldığı kadarıyla. EPDK aylık 240 kilowatt'a denk gelecek şekilde ve bu da günlük 8 kilowattmış. Bunu merak ettim. Mesela içinde yaşadığım ülkenin Çin'deki durum ne dedim, arkadaşlara sordum. Onlarda da ortalama 240 kilovata denk geliyor. Onlar bana yıllık bir birim söylediler. İşte onu 12'ye böldüm. Onlarda da 230 falan çıkıyor. Bizde de 240'mış. Hemen hemen yani minimum kullanmak. Bu ne? 4 kişilik bir aile minimum standartta bir yaşamda elektrik kullandığında günlük 8 kilowatt bir enerji düşüyor günlük tüketim bedeli. Şimdi baktım onlarda nasıl bizde nasıl diye. Ha bu arada Türkiye'deki haberi vereyim de aylık ortalama 417 kilowattın üstünde kalan hanelere yüksek tüketimli sanayi kuruluşları gibi fatura kesilecekmiş. Dolayısıyla bu aslında büyük bir zammış. Elektrik Mühendisleri Odası diyor ki bu böyle geçerse biz kesinlikle itiraz ederiz diyor. Şimdi sonra da demiş ki bu elektrik mühendisleri günümüzde enerjiye erişim temel insan haklarından biri olarak kabul edilmekte. Enerjiye erişim. Ucuz, kaliteli, sürekli olarak sağlanması gereken bir kamu hizmeti. Bu dünya tarafından kabul görülüyor. Lüks bir şey değil diyor. Olur mu öyle bir şey ya? Sen nasıl konuşuyorsun mühendis? Okuduğunda adam mı oldun? Elektrik mühendisi. Şimdi sokakta bunları sorsam bazı amcalar çıkarlar. Hatta bazen genç insanlar da çıkar. Ne oluyor? Benim dedemler gaz lambasıyla gidiyor. Türküz biz. Vatan bölünmez. Gerekirse gaz lambasıyla gezeriz. Tabii ki gerekirse gaz lambası. Gerekirse karanlıkta da gezersin. Ama yani onunla vatan, millet, Silistre edebiyatıyla bu böyle olmaz yani.
Öyle. Benim babam elektriksiz köyde büyüdü. Ben de mi öyle büyüyeyim yani? Öyle diyenler var. Şimdi baktım bizdeki kilowatt bedeli ne kadar? Çin'deki kilowatt bedeli ne kadar? Hani dedim ya günlük 8 kilowatt düşüyormuş. Yani normal yani bir standart yaşarsak öyle fazla bu standartta kettle mattle var mı bilmiyorum da. 2,7 bizdeki birim fiyat. Yani 2,7 ile çarpacağız elektriğin birim fiyatını. Birim fiyatı 16,56 günlüğü elektriğe verdiğimiz para ortalama. Yani en minimum 17 lira diyelim. Çinliler ne kadar veriyorlarmış? 4,8 yuan veriyorlar. Onlarınki çünkü 0,58 ile çarpılıyor. Bakın tekrar ediyorum. Biz 1 kilowatt elektriği 2,7 lirayla çarpıyoruz. Onlar 0,58 ile çarpıyor. Yani onlarda 1 yuan bile değil. Yarım yuan. Öyle söyleyelim. Kendi paralarıyla yarım. Bizim kendi paramızla 2,7 aradaki fark. Dolayısıyla ortaya çıkan şöyle bir şey. Türkler elektriği aylık 496 lira, o minimum olanlar 496 lira ödüyorlar. Çarpıp bölersen falan. Çinliler ne kadar ödüyor? 144 yuan ödüyormuş. Yani diyebilirsiniz ki hemen hemen 144'ü 4,5'la çarparsan aynıya geliyor falan filan. Niye çarpayım abi? Neden çarpmak zorunda mıyım? Param değersiz olduğu için çarpıyorsun. Yani param değerli olsa çarpmak zorunda değilim. Dolayısıyla ben kendi paramla 496 tane para ödüyorum. Çinli elektrik için kendi parasıyla 144 tane ödüyor. Ondan sonra utanmadan haberin başında verdim ya, programın başındaki bir gerizekalı haber yapıyor. Almanya hükümeti Türkleri Çin ve Fas vatandaşlarıyla bir kefeye koydu. <laughs> Gerizekalı bak, yani o haberi yapanlar söylüyorum. Ve de bu haberlere inananlara söylüyorum. Bak sen elektriğe ayda 496 para ödüyorsun, adamlar 144 para ödüyor. Neden? Çünkü elektrik konusunda hizmetle çalışmaları var. Gittiğim yerde, gördüğüm yerlerde görüyorum. Şimdi bazı görüntüleri Erhan da koyar montajda. Yani o güneş panelleri, rüzgar türbinleri falan her tarafa o temiz enerjiyi yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla enerji bedeli, elektriğe ulaşım daha kolaylaşıyor. Sen başka şeylere yatırım yapmaya çalışıyorsun. Ondan sonra <laughs> elektriğe de bu kadar para ödüyorsun. Sonra da ağlanıyorsun. Hiç ağlanma. Otur oturduğun yerde. <laughs> Yeni bir videoda daha iyi haberlerle görüşürüz inşallah. Allah'a ısmarladık.